Temel dertlerimizi kısaca özetlemeye çalışacağım. Ben doksan beşten beri o coğrafyaya hemen hemen tamamına yakınına defalarca gidip gelmiş. Kerkük'te dahil bunun içerisine Genelkurmay'ın öğrenci seçim projesi için olaylı dönemlerde Kerkük'e de gidip gelmiş bir insan olarak az çok bu bölgedeki problemlerin farkına varmış. Ağırlıklı olarak da Rusya Federasyonu'nda üç yıl kadar yaşamış bir insan olarak bu problemleri az çok sizinle paylaşmaya çalışacağım. Ama üzülerek belirteyim ki mesela bu kurultayda, bugünkü oturumlarda bu konuda konuşanları kesinlikle e, istisna tutuyorum. Ama bizim ülkemize o coğrafyadan gelip master'ını, doktorasını ya da lisansını burada okuduğu halde bizden bir bilimsel metodoloji kapmamış ya da kapmak istememiş olan öğrencilerimizin bile burada, kendi öğrencim değil elbette ama Türkiye'nin çeşitli fakültelerinde okumuş insanların burada yaptıkları sunumlarda sadece hatıra anlatmaları beni üzdü açıkçası. Yani buraya biz hatıra anlatmaya gelmedik. Ee, buraya en azından Türk dünyasının güncel sorunlarını paylaşmaya geldik. Ve bugün Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlığının neredeyse otuzuncu yılına yaklaşıyoruz. Hala elde var sıfır. Bu açıdan olaya biraz daha Sayın Bakanımızın sabahki o güzel konuşmasında belirttiği bilgi, dünkü güzel konuşmalarda belirtilen Maturidi eksenli, Yesevi eksenli, her şeyin temelinde bilgi olan bir anlayışı yerleştirmemiz lazım. Özellikle Türk dünyasının Sovyet döneminde de, Sovyet dönemi sonrasında da en büyük sıkıntılarından birisi bu. Ben öncelikle şu son Sovyetlerin dağılmasından sonraki süreç üzerinde biraz ağırlıklı duracağım. Öncesiyle ilgili de bazı e, saptamalarım var. Ona da zaman geldikçe gireceğim kısa kısa. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sayın Bakanımızın da bakanlığı döneminden itibaren Sayın Turgut Özal'ın e, gerek Başbakanlığı gerek Cumhurbaşkanlığı döneminde Cumhuriyetlerden çok sayıda öğrenci getirildi ülkemize. Bu güzel bir projeydi. Hala da devam eden bir proje. Büyük öğrenci projesi. Ama şunu belirtmek gerekir ki gerek TİKA, gerek Yurtdışı Türkler Başkanlığı, gerek e, yurt dışı e, öğrencilerle ilgili kurulan kurumumuz, gerek Türksoy, gerek yeni kurulan Kazakistan'daki Türk Akademisi olsun. Bu kadar kurumlarımıza rağmen ivme yükselerek gitmedi. Öğrenci projesinde giderek alçaldığı gibi eskiden Türk devletinin işte hassas noktalarıyla çalışan bir takım dernekler, Balkanlardaki dernekler, Türk dünyasında az da olsa dernekler.
Bunların seçtiği talebeler getirilirken ve hassasiyet gösterilirken gelen öğrencilerin. Çünkü şuna dikkat edelim. Siz diyelim ki e, Tataristan'dan öğrenci getiriyorsunuz, Özbekistan'dan öğrenci getiriyorsunuz, Kazakistan'dan öğrenci getiriyorsunuz. Bunu Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlarsanız işi, gelen öğrencinin yüzde sekseni Rus olur. Ha biz istemiyor değiliz, Rus da gelsin, Sırp da gelsin, hepsi gelsin. Ama gelen öğrencinin, toplamdaki öğrencinin on bin öğrencinin atıyorum geliyorsa e, sekiz bini, yedi bini Türk ve Müslüman olmayan toplumlarsa sizin çabanız boşa gider. Nitekim özellikle bunu bizzat elimde veriler de var. Yurt dışı öğrenci başkanlarının çeşitli sunumları, daha önceki başkanlık yapmış insanların çeşitli sunumları hepsi elimizde bugün. Rakamlar hepsi elimizde. Şunu gösteriyor ki son yıllarda giderek azalan bir öğrenci sayımız var. Master, doktora ve lisans noktasında. Ben İlahiyat Fakültesindeyim ve bizim İlahiyat Fakültemizin hem Kırgızistan'ın Oş ilahiyatı var, kendisine bağlı, hem de çeşitli ilahiyat fakültelerinde birçok öğretim üyeleri var. Hatta bazen dekanları var. Fakat şunu söylemek lazım, biz hala bu ilahiyat fakültelerindeki müfredata bile daha sahip değiliz. Özellikle Türkiye örnek olması gerekirken bu noktada, ki Ali Bardakoğlu döneminde Diyanet İşleri Başkanlığı ve Diyanet Vakfı'nın faaliyetleri gerçekten çok iyiydi. Özellikle ilahiyat fakültelerinde bu felsefenin kaldırılması ve müfredat değişikliğiyle ilgili çalışmalar başlatılmadan önce felsefe, kelam veya din sosyolojisi, din psikolojisi, pedagojik formasyon dersleri gibi derslerin ve son dönemde Rusya'nın, Rusya Federasyonu içerisinde pek çok sayıda Müslüman Türk yaşıyor. Ayrıca başka Müslüman kültürler yaşıyor. Buralarda Ortodoksluğun ortaokuldan itibaren Türkiye'deki gibi mecburi din dersi yapıldığı halde hala bu yaşayan Türklere ortaokullarda mecburi din derslerinde en azından Hristiyanlar Hristiyanlık dersi alırken Müslümanlık dersi alamamasının altında yatan sebep hem Türkiye'nin ilgisizliği hem de bu coğrafyadaki kardeşlerimizin maalesef yeterince ciddi pedagojik formasyon almış bir ilahiyat fakültesi formasyonunu bir türlü sağlayacak fakülteler kuramamış olmalarıdır. Bu konuda Türkiye ilgisini son yıllarda Orta Doğu'ya çevirdiği için o coğrafyayla da yavaş yavaş bağını, en azından kültürel bağını kaybetmiştir. Bugün e, Nurullah Bey bu kültür birliğinden bahsetti. Gerçekten çok önemli. Benim de konum onun üzerindeydi biraz daha. Bugün kültür birliğini sağlayacak başta dil olmak üzere sanat, müzik, tarih, ortak müfredat programları başta tarih olmak üzere bunları yaşatmamız lazım. Ama bizim bugün hala kendimiz için bile, mesela dünkü töreni hatırlayalım. Dünkü törende bile baktığınız kahramanların yüzde sekseni, yüzde doksanı nedir? Anadolu merkezlidir.
Siz hala Türkiye'de bile çocuklarınıza Timur'u Aksak Timur, Topal Timur diye tanıtırsınız. Halbuki Timur o coğrafya için bir kahramandır. Ahmet Yesevi diyoruz. Ahmet Yesevi'nin türbesini, yerini rüyasında görüp yaptıran Timur'dur. Timur dönemi İslam kültür tarihinin en önemli dönemlerinden biridir. Altın Ordu coğrafyası. Moğol ordusu diyoruz. Doğrudur. Moğol ordusu yakmıştır, yıkmıştır, yok etmiştir. Ancak Anadolu'da belki Safranbolu'yu hariç tutabiliriz ama Tokat, Amasya, Sivas, Kırşehir, Konya, Karaman eksenindeki bütün hem de as-, e, Kırşehir'deki Cacabey Astronomi Rasathanesi de dahil olmak üzere bunların yapımını sağlayanlar Müslümanlaşmış Moğol beyleri. Şimdi bir şeye düşman olurken neye düşman olduğunuzun farkına varmanız gerekir. Yine keza Salih Sultanbeyli bugün güzel bir şeyden bahsetti. Ama hep eksik taraf kalıyor. Sayın Bakanım da onun üzerinde biraz durmaya çalıştı ama hep Eşarilere yüklendi. Halbuki ortalıkta sadece Eşarilik, sadece Maturidilik olunca, birisi olunca kötü olacak, diğer olunca iyi olacak diye bir şey yok. Özümüze normalde baktığınızda biz de görüntüde Maturidiyiz. Ne oluyor? Çağ mı aşıyoruz? Hayır. Beğenin ya da beğenmeyin. Ben de Katip Çelebi'den başka bir anekdot aktarayım. Katip Çelebi Keşf-i Zunun isimli meşhur eserinin başında aynen şunu diyor. Sultan Alparslan Nizamiye medreselerini kurduğu haberini duyunca Buhara alimleri, bakın dikkat edin, hangi yıllar? Binli yıllar. bin altmış dokuz, bin yetmiş ya da o yıllar. Buhara alimleri Nizamiye medreselerinin yapıldığını duyunca ilmin cenaze namazını kılmaya başladılar. İlim artık bitmiştir çünkü bunu devlet tekeline alıyor dediler. Bakın nerede çöküş başladı? Aslında buralardan başlamak lazım. Çünkü bugün Nizamiye Medresesi programları kısmen de olsa elimizde. Orada doğru dürüst matematik dersi, orada doğru dürüst as-, astronomi dersi, orada doğru dürüst bilimsel dersler yok. Biz bugün hangi ilahiyat öğrencisine ya da Orta Asya'daki hangi bir az çok üniversite bitirmiş, tarih bölümünü, edebiyat bölümünü bitirmiş bir öğrenciye sorsak İslam medeniyetini bana şaheserlerini sayabilir misin desek ilk sayacağı isimlerden biri Biruni'dir, İbn Sina'dır değil mi? Farabi'dir. Ama bugün bu insanlar fakültelerimizde, ilahiyat fakültelerinde, Orta Asya İlahiyat Fakültelerinde, Tataristan'da, Başkurdistan'da hepsinde hiçbir şekilde dindar insanlar olarak anlatılmıyor. Bunlar neredeyse haşa dinsiz insanlar olarak anlatılıyor. Bugün çok daha büyük sorunlarımız var. Yani gerçek İslam diyorsunuz, doğrudur, haklısınız. Gerçek İslam var. Kitaplarda var. Bugün bu cumhuriyetlerde basılan kitapların bir kısmında da var. Ama iş sadece bununla bitmiyor.
Ayetler bir şey, bize bir şeyler ima ediyor ama nedense hep ilahiyatçılardan bekleniyor. İlahiyatçıların birçok kusuru var, birçok eksiği var. Zaten en büyük eksiklerden birisi onlarda. Ama sıkıntı şu: Kur'an'daki bu gökyüzüne bakmaz mısınız, devenin yaratılışına bakmaz mısınız diye çok güzel bir işarette bulundu konuşmacılar. Bu ayettir, doğrudur. Ama İslam düşünürleri zaten bunu yıllarca söylemişler. Yüzyıllarca. Üç tane ayet var. Birisi evren, birisi Kur'an, birisi de ruh. Üç tane ayet birbirini anlamaya çalışıyor. Ruh derken yine şunu söylemek istiyorum. Ruh, nefs, akıl ve kalp. Dördü Gazali'de de aynı manadadır. İbn Sina'da da. Bütün düşünürlerimizde aynı manadadır. Bunu anladığımız zaman bir şeyler anlarız. Ama bugün en cahil Müslüman bile biz bir şey konuştuğumuz zaman hocam haklısınız ama bir de kalp gözü diye bir şey var diye saçmalar. Niye? Çünkü kalp gözü sanki ona ayrıca bir şeymiş gibi geliyor. Halbuki kalp gözü aynı zamanda akıl gözü. Hepsi bir aradadır. Ama bir türlü kimse bunun ne olduğunu anlamadı. Dolayısıyla bugün Türk Cumhuriyetlerinde çok ciddi bir şekilde eğitim sorunu var. Eğitim sorunun hem kendi içinde eğitimin kalitesi sorunu var. Ben kendi açımdan ilahiyat fakültelerini takip ediyorum. Rektörlerinden bir kısmı benim arkadaşım. Mesela Rusya İslam Üniversitesi'nin iki rektörü de, birisi Moskova'daki, biri Kazan'daki tanıdığım insanlar. Ama bunlar kendi başlarına bir iş yapamıyorlar çünkü yaptırılmıyor. Buralar maalesef sömürge halinde yaş- halen yaşıyorlar. Her şey de ellerinde değil. Ama bugün bağımsız olan Kazakistan, Kırgızistan veya Azerbaycan, bugün buralarda da bir şey yapılmıyor. Niye? Çünkü din her zaman ötelenmiş bir şey. Selçuklu da bunu yaptı, kusura bakmayın, nizamiyeleri kurarken batinilerle mücadele edeceğim diye ne yaptı? Sırf sufiliği ön plana çıkararak Nizamiye medreselerine sufi ve kelami bir zihniyeti pekiştirdi. Bu da ileride zarara yol açtı. Osmanlı da bunu takip etti. Osmanlı'nın yaptığı şey buydu. İlim olmadı mı? İlim tabii ki oldu ama yeterince bilimsel bilgi dediğimiz, bugün adına pozitif bilgi dediğimiz bilgiler yeterince öğretilemedi. Buradaki sıkıntılardan bir tanesi de bu. Türk dünyasında bugün, Türkiye'yi de içine dahil ederek söylüyorum, bir üniversite hocası olarak hemen hemen yirmi beş yıllık bir üniversite hocasıyım. Her geçen yıl üniversite öğrencisinin ne kadar cahilleştiğine şahit oluyoruz. Ve buna şu açıdan sevinilmez ama şu açıdan seviniyorum. Son zamanlarda İngiltere'de basılan çok meşhur bir yazarın Nereye Gitti Bu Entelektüeller kitabında da görüyorum ki İngiltere'de de aynı sıkıntı var. Avrupa'da da aynı sıkıntı var, Amerika'da da aynı sıkıntı var. Ama bizde olmaması lazım. Biz gelişen bir ülkeyiz.
Öğrencinin tek derdi okulu bitirip diplomayı alıp bir iş sahibi olabilmek. Kesinlikle ve kesinlikle bir ilim derdi yok. Türkiye'deki birçok insanın ilim derdi yok. Milliyetçisinin de yok, İslamcısının da yok, maalesef hiç kimsenin yok. Bugün kusura bakmayın, taşı maalesef atmak zorundayım. Mesela ben doksan beşte Kazan'a gitmek için doktora tez projemi birçok bugün e, milliyetçiliğin önde gelen isimleri diye anılan insanlarla görüştüm. Hiçbirinden maddi ya da manevi bir destek bulamadığım gibi hazır önümde Ankara'da fakültemin karşı sokağında neredeyse o kadar yakın Bahçeli Evler'de Türk Kültürünü Araştırma Enstitüsü vardı. Burayı birçoğunuz bilmez. Burası Reşit Rahmeti Arat merhumun, Kazanlı meşhur alim Reşit Rahmeti Arat merhumun Türkiye'de değil sadece, dünyadaki en zengin kütüphanelerinden birisi. Ama yirmi yıldır bu kütüphaneye giremiyorum. Niye giremiyorum? Dursun Yıldırım Hoca da, ondan önceki idarecilerde, efendim kütüphanecimiz yok. Bakın, önce kendimize bir bakalım. Bunların hepsi çeşitli kurumların başlarına geçtiler. Türkiye'de bir dokümantasyon merkezi oluşturulamadı. Türkiye'de, Kırgızistan'da, Kazakistan'da, Tataristan'da ve diğer yerlerde yayınlanan yüzlerce dergi var. Yüzyılın başında Ceditçilik hareketi var. Ben bu konuda doktora tezi yaptım. Bütün bu dergileri ben kendi emeklerimle fotokopilerini aldım. Bir kısmının orijinallerini aldım. Ama Türkiye'de hiçbir kurum ya da kuruluş, ne tarih kurumu, ne dil kurumu, ne yüksek kurum, ne diğer kurumlar. Yahu Amerika'nın bile elinde bunların yarıdan çoğu var. Amerika'da bir şahsın koleksiyonu olarak var ve yüz binlerce dolara satılıyor bunlar. Ama biz bitiriyorum.
İbrahim Bey, sizi de toparlamanız için uyarıyorum.
Bunlardan hiçbirisi ne yapılmadı? Bir dokümantasyon merkezi oluşturulamadı. Bunu sadece sosyal bilimler açısından söylüyorum. Belki fen bilimlerinde, mesela ekonomide var böyle istatistikler. Çünkü oraya yatırım yapıyor. Yapabilmesi için elindeki son istatistikleri alıyor. Oralarda da istatistik kurumları var, onlardan faydalanıyor. Ama bizde ne dini kurumlarımızın, ne sosyal bilimlerle ilgili üniversitelerimizin, iki tane üniversite kurduk. Manas ve Yesevi. Çok güzel bir başlangıçtı ama maalesef bu üniversiteleri kendimiz kurmamıza rağmen hala bütün fakültelerine denklik bile verilmiyor. Denklik problemlerini bile halledemediğimiz bir ülkede sizin hiçbir şey yapmanız beklenmez. YÖK'te tarihten bu yana hiçbir zaman milliyetçi karşıtı ya da efendim din karşıtı bir grubun eline de geçmedi. Kusura bakmayın, hep sağ kesimlerin elindeydi YÖK. Ama hiçbir şey yapılmadı. Burada boşuna slogan atmanın ya da nutuk atmanın alemi yok. Ne mutlu Türk'üm diyene Atatürk söylemiş ve o dönemde bunu bir amaçla söylemiş. Bunun bir amacı var. Orada ırkî ayrıştırma yapmamak için söylenmiş bir söz. Türk'üm diyen herkes Türktür, karıştırmayın diyor. Ama biz ne yapıyoruz bugün? Herkesin kanını neredeyse araştıracak insanlar bugün piyasada dolaşarak ısrarla insanların gözüne sokarcasına slogan atıyorlar ve aynı problemler Türk dünyasına taşınıyor.
Ve orada da aynı sıkıntıları yaşıyorlar. Biz bırakın o cumhuriyetlerdeki problemleri anlamayı, kendimiz, kendi dünyamızdaki problemleri bile, bir kaza niye kazak demeliyiz ya da dememeliyiz, bunu bile anlamaktan aciz. Kusura bakmayın.
Demeyelim mi? Ne mutlu Türk'üm diyene demeyelim.
Ben demeyelim diye bir şey demedim, dikkat ederseniz.
Soru cevap da. O, o mana çıktı da onun İçini dolu diyelim diyor yani.
Sadece maksadımı söyledim. Mesela ben ilahiyatçıyım, Kur'an'da çok meşhur bir ayet var, hepiniz bilirsiniz. Ataların dini. Kusura bakmayın, ataların dini sadece İsrailoğullarına, Hristiyanlara söylenmemiş. Bize de söylenmiş. Sadece biz Maturidi'yi desteklemek için işte bilmem işte Maturidi'nin karşıtı olan eşerlerin ya da hurafelere saplanmayalım diye söylemiyoruz. Bakın bugün biz kim olursa olsun, Mustafa Kemal Atatürk de olsa, Fatih Sultan da olsa, Abdülhamit de olsa kimsenin putlaştırılmasına izin vermemeliyiz. Say- Sayın Bakanım sabah da söyledi bunu. Kimsenin ama. Kim olursa olsun herkes aşılır. Herkes çağın gereği neyse onu yerine getirir. Dolayısıyla bugün hiçbir Türk liderinin birbirinden üstünlüğü yoktur. Hepsi aynı.